Uçuyor Tom.
Anne biliyor musun Tom konuşuyor.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
İnanmam. Nasıl konuşur ki Tom?
Anne dur sana göstereyim şimdi. Merhaba Tom.
Aa, aa.
Gördün sana dedim.
Tekrar yapalım mı? Bir şeyler daha sorsana Şura.
Tamam anne. Tom kaç yaşındasın?
on iki mi?
Evet. Tom karnın acıktı mı? Evet acıktı. Hadi yemek yiyelim. Ne yemek istersin Tom? Ben makarna yemek istiyorum. Al bakalım.
Hey, nasıl yiyor ya? Sor bakalım içecek içiyor mu? Aa, bu ne?
Hediye geldi ama. Ne istiyorsun? Farecik. Tamam bunu istiyorum. Sana şimdi ona vuracağım. Aa vuramadım.
Ha, şu kırmızı noktaya mı vurman gerekiyor?
Evet.
Hadi vur bakalım. Ben vurabilirim sanki.
Vur bakalım.
Dur dur. Ay.
<laughs>
Hayvancağız. Oo, attı Şura. Ay, düşmesi mi lazım onun? <clears throat> Ne hareket eder.
Hayır.
Nasıl vuracaksın şimdi? Dur bakalım.
Şimdi.
Ay, hadi bakalım. Bak sana ne diyor. Ay, sana gülüyor atamıyorsun.
F. Tamam istediğin oldu hadi.
Şimdi Tom'a sor bakalım annesi babası var mı?
Ne yapalım? Tom annen baban var mı?
Ha.
Hmm, ismi neymiş bakalım?
Ona güzel bir banyo yaptır bence.
Bence.
Köpürt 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 şimdi. Ay, sabunu yedi o. Ay iğrenç.
<laughs>
Sanki biraz mutlu olmaya ihtiyacı varmış gibi.
Şimdi bak ne yapacağım.
Şimdi bu oyun mu istiyor? Oy, aa, doluyor bak.
Evet.
yüzde yetmiş beş oldu. yetmiş yedi. Ay yazık kediye.
Kandırdım onu. Kandırdım.
Yorulmadı mı o şimdi? Aa bak yüzde yüz olmuş bak.
Yorulmuyor. Evet.
Gördün mü? Hepsi.
En çok neye ihtiyacı var?
Hadi onu yatıralım da biz de gidelim artık.
Bay bay Tom. Sen sana iyi uykular arkadaşınla birlikte. Bay bay arkadaşlar.